Yeni bir örnekte şekilde görülen gölgeli bölgenin ağırlık merkezine ait M koordinatları verilmiş olan koordinat takımı kullanarak hesaplayınız. Belki soru cümlesi biraz düşüklük var ama yani buradaki sistemin aslında bize ağırlık merkezi soruluyor. Uzunluklar verilmiş. Hemen uzunlukları hemen üstüne yazalım. B 12, A6, R de 12. Evet, Pi de 3,14 alın diyor. Yine aynı işlemler aynı tablo kullanarak yapılacak. Burada kaç tane şeklimiz var? Şimdi baktığınız zaman birinci şekil, ikinci şekil, üçüncü şekil ve dördüncü şekil düşünebiliriz. Ama daha kısa yapamaz mıyım? Yaparım. Şuradaki dörtgenin tamamına bir diyebilir miyim? Derim. Yani şöyle bir dörtgen, içerisinden ne çıkartılmış? Üçgen ve bir tane de çeyrek daire. İçi dolu bir dörtgenden bir üçgen ve bir çeyrek daire çıkartılmış. Bunun denk olanı bu. Şimdi buna göre büyük parçam eğer 1 ise buna 2 diyelim, buna da 3 diyelim. Bir nolu parçanın orta noktası neresi? Köşegenlerinin birleşim noktası olan yer burasıydı. Tabanı kaç? 12 artı 12 artı 12 yani 36. Şurası 36 ise demek ki şu uzunluklar 18'e 18. Değil mi? Ve referans noktam neresi burada? Referans noktası burası olduğuna göre bu nokta da tam referans noktasıyla aynı çizgi üzerinde olduğunu herhalde görüyoruz. Evet, şimdi öncelikle bu dörtgenin tabloyu doldurarak alanlarla başlayalım. 1, 2 ve 3 nolu parçalar için. Birinci şeklimin alanı yani büyük dörtgen, içi dolu dörtgen diyelim. Tabanı 36, yüksekliği 24. Yani 36 çarpı 24 dediğim takdirde 864. İki nolu parçam üçgen. Üçgenin alanını yapalım. Yükseklik 6, tabanı 6. Dolayısıyla bunun alanı nedir? 6 kere 6, 36 bölü 2, 18. Tabii bu içi boş yani çıkartılan bir parça olduğundan dolayı 18 yazmam doğru değil. Eksi 18 yazmam gerekiyor. Benzer şekilde şimdi bu tür sorularda çıkartılan bir parça gördüyseniz direkt olarak alana eksi işaretlerini koyun. Çünkü unutulabiliyor. 3 nolu parçam çeyrek daire olduğuna göre çeyrek dairenin alanı ne? Pi çarpı R kare bölü 4. Evet, pi 3,14 alın dediğine göre 3,14 çarpı R'miz 12, 12'nin karesi bölü 4 diyeceğim. 113,04 eksi 113,04'te çeyrek dairenin alanı. Şimdi gelelim referans noktasına göre her bir parçanın dik ve yataydaki uzaklıklarını yazmaya sıra geldi. Yani buradaki dörtgenin orta noktası aslında tam şu üçgenin şu köşeye denk geliyor. Değil mi? Yüksekliği kaçtı bunun? 24'tü. Dolayısıyla yarısı 12. Yani bu noktadan bu nokta 12 birim yukarıda. Y'ye yazmam lazım, değil mi? Tabii öncelikle x'leri isterseniz söyleyin, daha sonra y'leri söyleyin. X mesafesi var mı? Tam bu çizgi üzerinde olduğuna göre x mesafesi yok. Y mesafesi az önce aslında söyledik. 12 birim yukarıda. İki nolu parçamın yani üçgenindeki geometrik merkez buradaysa x mesafesi neresi? Şurası değil mi? X mesafesi burası. O noktasından ne kadar solda, yani eksi bölgede, hemen şurada bir eksi yazalım iki nolu parça için. Tabanı 6 ise burası 1, burası 2 oranında olduğuna göre burası 2, burası 4 olacaktır değil mi? O zaman eksi 2 birim solda. Peki ne kadar yükseklikte? Yine yüksekliği 6 ise 2 birim burası, 4 birim burası olur. Ve şu nokta 12 birim olduğuna göre 2 birim de yukarısı 14 birim yazmam yeterli. Yukarıda olduğu için de, yani pozitif bölgede olduğu için de eksi falan yazmıyorum. <clears throat> Geldim çeyrek daireye. Çeyrek dairenin diyelim ki geometrik merkezi burası diyelim. Yani şuralar diyelim. Çeyrek dairenin şuradaki köşesi var ya, bu köşeye göre şu mesafeler arkadaşlar birbirine eşittir. Şu mesafeler birbirine eşit. Peki bu mesafeleri hangi formülden hesaplayacağız? X ve Y mesafeleri çeyrek daire için 4R bölü 3pi ile hesaplıyoruz. 4R bölü 3pi. Peki 4R bölü 3pi yaptığımız zaman 4 çarpı 12 bölü 3 çarpı 3,14 yaptığımız zaman şuradaki 3 ile şuradaki 12 sadeleşir. Burada 4 kalır. Yani 16 bölü 3,14 diyelim. 5.095, 5.1 diyebiliriz buna. 5.1 diyelim.
5.1. Şimdi ben x mesafesi ve y mesafesi olan yerler, yani şurada yuvarlak içerisinde aldığım mesafeler. Ama bana neresi lazım? Bu noktanın O noktasına göre yataydaki şu uzaklığı lazım. Çeyrek dairenin şu uzaklığı lazım yataydaki mesafeyi hesaplamak için. Benim şuradaki mesafem kaç? 18 birim. Değil mi? Burası 18 birim. Eksi şuradaki bulduğum x mesafesini çıkartırsam bulabilir miyim? Evet, elbette bulurum. Eksi 18 eksi 5.1 dediğim takdirde 12.9. Yani 12.9 birim sağda. Peki ne kadar yukarıda? Zaten aslında sıfır noktası burasıysa şu mesafeyi ben hesaplamıştım. Neydi o? 5.1'di. O zaman 5.1 birimde yukarıda. Evet, bakın asıl benim bulmam gereken şeyleri buldum. Şimdi gelelim toplamlara. Pardon, toplamlardan önce şu çarpımları yapalım. Burası yine 0. 864 çarpı 12. 10.368. Eksi 18 çarpı eksi 2. Eksi değil artı 36. 18 çarpı 14 dediğim zaman 252 ama eksi 252. 113.04 çarpı 12.9 dediğimiz zaman da 1458,22 ama eksi 1458,22. 113.04 çarpı 5.1 dediğimiz zaman da 576.504 eksi diyorum buna da. 576,504. Evet, şimdi gelelim toplamlara. Toplam 864 eksi 18 eksi 113,04. Evet, 732,04. Pardon, 732,96. 96. Evet, şimdi 36 eksi 1458,22. Evet, eksi 1422,22. 10.368 eksi 252 eksi 576.504 dersek 9539,5.
Evet, buna göre X ve Y koordinatlarını hesaplayacak olursak, yerimiz de biraz dar olmuş. Şu aşağıya yazayım arkadaşlar. Sileyim. Evet, X kütle merkezi ve Y kütle merkezi için ve değerlerimizi yerine yerleştirdiğimiz takdirde, evet, 1422,22 bölü 732,96 eksi 1,94. Y kütle merkezi için 9539,5 bölü 732,96 dediğim takdirde de 13,02. Evet, 13,02. Eksi mi artı mı? Artı. Evet, değerlerimiz de birimi santimetre. Bu soruda birim verilmiş. Evet, bir başka alan sorusu da bu şekildeydi.